Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda rızık kavramı üzerinde duracağız. Rızık Türkçe'de de aynen kullandığımız bir kelimedir. Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette rızık ve bu kökten gelen diğer kelimelere yer verilir. Hayatın önemli hakikatlerinden birisi rezzakiyet hakikatıdır. Allahu Teala hayrur razıkındır. Yani en güzel şekilde rızık verendir. Yaratan o olduğu gibi rızkı gönderen de odur. Ve her canlının kendine göre bir sofrası vardır. Taraf ilahiden onun sofrasına rızıklar gönderilmektedir. Dünya bir misafirhane ve Cenab-ı Hak bir mihmandarı kerim, yani cömert ve bize ikramda bulunan ev sahibimiz. Bir eve misafir olduğumuzda ev sahibi bize ikram etmesi misali Allahu Teala kendi misafirlerine gerçekten çok güzel bakmakta, çok güzel bir şekilde onların rızık sofralarını, maddi manevi rızık sofralarını göndermektedir. Ana rahmindeyken insan göbekten gelen bir kordon, o bağ ile rızıklandırıldı ve orada insan Cenab-ı Hakk'ın rızakiyetine muhatap oldu. Dünyaya geldiğinde süt gibi bir gıda ve annesinin şefkati ona yardımcı verildi, rızıklandırıldı. Ve bu insan hayatta yaşadığı sürece bitkiler, hayvanlar e, onun emrindeler. Onlar, onlardan gelen rızıklar var. Bunlarla insan rızıklandırılıyor. Ve görüyoruz ki Allahu Teala e, Rezzak, yani rızkı veren o, rızkı gönderen o. Kainat rızkın etrafında dönüyor. Yani kainatı büyük bir fabrikaya benzetecek olursak, kainat fabrikası rızkı daima netice veriyor. Bir şeker fabrikasında bir taraftan mesela ham maddeler, şeker pancarları konulur. Diğer taraftan bunlar şeker olarak çıkar. Allahu Teala maddi şeyleri rızkın etrafına hizmetkar kılmış. Kainatın çarkları rızkı netice verecek şekilde dönüyor. Mesela güneş, ay, yıldızlar, dünya, dünyadaki iklim, dünyadaki hareketler, bütün bunlar hep böyle rızkı netice verecek şekilde. İrili ufaklı çarklar rızkı meydana getiriyor. İşte topraktan mesela çok güzel şeyler çıkıyor. Topraktan çıkanlar hayvanların da rızkı, insanların da rızkı. Ama Kur'an-ı Kerim rızkı topraktan beklemek değil, Allah'tan beklemek gerektiğini bize şöyle anlatıyor. Kul men yarzukukum mines semai vel ard. De ki semadan ve arzdan, gökten ve yerden sizi rızıklandıran kimdir?
Yani biz yerden rızkı görüyoruz. Yer, yerden kavun, karpuz, domates vesaire çıkıyor. Hayatımız bunlarla devam ediyor. Ama ayet-i kerime gökten de rızık geldiğini bize anlatıyor. İşte e, hava, su gökten geliyor. Güneş ışınları gökten geliyor. Eğer bunlar olmasa yeryüzünde bir şey bitmeyecek zaten. Güneş adeta bir soba ve e, o güneş olmadan o meyveler olgunlaşmayacak. Güneş yeryüzündeki bütün enerjilerin de kaynağı durumunda. Böyle olunca e, rızkımızın temel kaynağı gökten geliyor. Ve ve fis semâi rizkukum, rızkınız semada. Bu manayı bize anlatan bir ayettir. Mevlana bu bağlamda şunu söyler. Gök ağlamayınca yer gülmez. Yani gök e, ağlıyor, gökten yağmur geliyor, yeryüzünden de bitkiler bitiyor. Bütün bu rızıkların böyle bize göre olması, daha diğer canlılara göre olması, bu da ayrı bir güzelliktir. Dünyada sadece insanla alakalı sofra açılmamış, diğer bütün canlılara da sofralar açılmıştır. Mesela ormanları düşünelim. Ormanda irili ufaklı çok canlılar var ve bunların her birisi orada rızkını elde ediyor. Diyelim arslanlar e, ceylanlara saldırıyor. Kendi yiyeceklerini yiyorlar. Ardından çakallar geliyor. Onlar da diğerlerini yiyor. Ardından leş kargaları geliyor. Onlar da geri kalan etleri temizliyorlar veya yere düşen başka şeyleri temizliyorlar. Derken e, geriye sadece kemikler kalıyor. Allahu Teala mikroorganizmaları e, onların dağılması için görevlendirmiş. Mikroorganizmalar da o kemikleri kemiriyor tabiri caizse. Neticede kemik bile kalmıyor, tekrar toprağa dönüşüyor. Ve böylece her bir varlık bir şekilde rızıklandırılmış oluyor. Her bir varlığa uygun sofralar seriliyor. Bunu ifade ederken Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinde geçen ve bu sureye de ismini veren olaya da kısaca dikkat çekmek istiyorum. Havariler İsa Aleyhisselam'a diyorlar ki, ey Meryem oğlu İsa, Rabbin gökten bize bir sofra indirebilir mi? İsa Aleyhisselam diyor ki Allah'tan korkun, böyle şeyler istemeyin. Onlar da diyorlar ki bir mucize olarak bunu görmek istiyoruz. Bizden sonrakilere, bize ve bizden sonrakilere bir bayram olsun istiyoruz. Bunun için istedik diyorlar. Bunun üzerine İsa Aleyhisselam dua ediyor. Ve Allahümme Rabbena enzil aleyna maideten mines sema diyor. Yani ey e, bizi terbiye eden Allah'ım, gökten bize bir maide, bir sofra indir. Ve Ayetten gerçi doğrudan bir sofra indirilip indirilmediği net anlaşılmıyor ama tefsirlerde anlatıldığına göre gökten çok özel bir sofra onlara indiriliyor. Hatta Hristiyanlar bugün bunu bir bayram şeklinde de kutlarlar. Ee, onların kutsal günlerindendir. Bu şekilde semavi bir sofra onlara indiriliyor. Bu daha özel bir sofra. Ve bu tarz bir özel sofra, mesela e, vahiy semavi diyoruz. E, Kur'an semavi bir maide durumundadır. Ve e, aklımıza, kalbimize hitap edecek nice hakikatler Kur'an-ı Kerim ayetlerinde yer almıştır. Bu da bizlerin manevi gıdasıdır. Böyle olunca Allahu Teala'nın rezzak oluşunu, rızık verici oluşunu sadece e, kavun, karpuz, domates, patlıcan gibi şeylerle ölçmemek gerekir. Allah bize kalplerimizin sofrası, akıllarımızın sofrası olacak şekilde daha nice şeyleri göndermiştir. Hatta mesela bütün renkler alemi gözümüzün bir sofrasıdır. Bütün sesler alemi kulağımızın bir sofrasıdır. Kokular alemi işte burnumuzun bir sofrasıdır. Bu manada Allahu Teala pek çok sofralara bizleri muhatap etmiş. Ve Allahu Teala bir, bir gayri hesap, yani hesapsız bir şekilde de rızıklandırıyor. Dünyada bize gönderdiği bu rızıklar ahirettekilerin bir numunesidir ve ahirettekilerin gölgeleridir. Dünyada gördüğümüz nimetlerin, rızıkların asılları, hakikatleri ahiret alemindedir. Dolayısıyla insan dünyadaki numuneleri görmeli, bu numune, numuneleri görüp iştahı açılmalı ve Allahu Teala'nın katında hakiki e, ebedi daimi rızıklar var. O rızıklara da müşteri olmalı, o rızıklarla rızıklanmayı Allahu Teala'dan istemeli. Dünya şartlarında maddi rızka mazhariyet kısmete bağlıdır. Bununla alakalı ayette yebsutur rızga limen yeşâ'u ve yakdir buyrulur. Allah dilediğine rızkı bol verir, dilediğine de daraltır. Hatta aynı insan için düşündüğümüzde insanın maddi rızkı bazen boldur, bazen de dardır. Bunlar mesela insanın kalbinin böyle bir büzülmesi var, açılması var. Onun gibi durumlar, kabz bast halleri. Kalp nasıl ki böyle e, kabz hali, bast haliyle çalışıyor, hayat bununla devam ediyorsa, zaman zaman da insanın rızkının genişlemesi veya daralması hayata bir renklilik katar ve böylece insanın hayatında maceralar olur. Hayat monotonluktan kurtulur ve insan bu şekilde çok renkli bir hayatı yaşamış olur. Rızkı daraldığında Allah'a iltica etmeli, sabretmeli, bol olduğunda da şükretmeli ve böylece her iki halde de insan sevap kazanmalı.
Bir de hani yoksulluk kader değildir. Bazıları bu manada ifade kullanırlar. Eğer bundan murat insan çalışır, zengin olabilir, bunu kastetmekse bunda problem yok. Ama e, bazı insanlar dünyaya zengin olarak geliyor. Dünyanın en zengininin diyelim çocuğu olarak geliyor. Bir başkası bir garibanın çocuğu olarak dünyaya geliyor. Bu da bir vaka. Allah bazılarını bol rızıkla imtihan ediyor. Bazılarını da zor şartlar altında e, imtihan ediyor. E, hayatın her iki tecellilerini insan bilmeli. Bollukta şükretmeli, darlıkta da sabretmeli. Eğer bu rızıklara mukabil biz şükredecek olursak Allahu Teala artıracağını beyan ediyor. Le in şekertum le ezidennekum diyor. Eğer şükrederseniz artırırım. Ve ayette şöyle bize bildiriyor. Kulu min tayyibati ma razaknakum veşkuru lillah. Yani e, size rızık olarak verdiğimiz şeylerin temiz olanlarından yiyin, Allah'a şükredin. Allahu Teala rızkımızı bol, bol eylesin ve bizleri de şükredenlerden eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.